Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle görüntüsüyle mantarı andıran, tadıyla da garanti veriyorum damağınıza iz bırakacak nefis mantar kurabiyeler yapacağız. Beni hangi yaş grubu izliyor şu an bilmiyorum ama illaki içinize şirinleri de hatırlayanlar olmuştur. Çünkü mantar deyince hemen akla böyle Şirine, Şirin Baba, Gargamel kedisi falan geliyor. Hatta şu anda masanın üstündeki objeyi görüyor musunuz mantardan olan? İşte benim demek ki o anlarda kalmış böyle bir hatırası var ki çok çok severdim ben şirinleri. İşte hep böyle objeler alırım mantarla alakalı. Tabii ki hep mantardan da evimiz olsun isterdik. Tabii ki mantardan evimiz olmadı ama bugün mantardan kurabiyeler yapıyoruz <laughs> arkadaşlar. Hadi gelin hazırsak hep beraber başlayalım. Çok kısacık bir video hazırladım arkadaşlar. Hemen kabımızın içine bir paket margarini ya da yarı yarıya da yapabilirsiniz. Tereyağı da kullanabilirsiniz. Hemen 2 yumurtayı da içine kırın. 1 su bardağı pudra şekeri, onun yerine 1 su bardağı normal şeker de kullanabilirsiniz. İyice bunları güzelce mikserle karıştırın, krema haline getirin. Daha sonra 4 su bardağı nişastayı içine kabartma tozu bir paket olacak ve 2 su bardağına yakın, şöyle önce 1,5 su bardağından başlayın koymaya arkadaşlar ve sonra ara ara un ekleyerek ele yapışmayan güzel bir hamur elde edin. Ve daha sonra bunları güzelce şöyle bir 5 dakika kadar dinlendirin arkadaşlar. Bakın şöyle elinize de böyle test yaparak hamurun kıvamına bakabilirsiniz, yumuşaklığına bakabilirsiniz. Ve daha sonra tepsimizin hemen üzerine yağlı kağıdımızı güzelce seriyoruz ve hamurlarımızı böyle ceviz büyüklüğünde alalım ve yuvarlamaya başlayalım. Çok küçük yapmayın. Biraz büyük olsun. Hani böyle ceviz büyüklüğünde diyorum ama biraz siz cevizden de böyle büyük alabilirsiniz arkadaşlar. Hatta tartınız varsa ben 50 gram, 50 gram, 51 gram olarak yaptım. Ve daha sonra bunları yuvarladıktan sonra böyle güzelce hepsini aynı kıvamda yaptım. Ve hafiften de böyle üzerine bastırın, oldu mu? Böyle yuvarlanınca direkt koymayın arkadaşlar. Biraz yassı olsun. Ve daha sonra bu soda şişesini alın ve bir kaşık kakao koyun tabağınızın içine. Onun üzerine böyle batırın ve tekrar hemen hamurun üstüne bastırın. Ve zaten bu yuvarlak yaptığımız hamurlarda orada hemen tekrar böyle yuvarlak bir şekil alıp böyle yassılaşacaktır. Ve yapılışı da çok zevkli. Bunu mutlaka yapın arkadaşlar. İnanın tadına doyamayacaksınız. Harika bir tadı, lezzeti var. Yani hamuru kıyır kıyır oluyor ve böyle davet sofralarında olsun. Hani birisine çaya gidecekseniz, hani ne bileyim biri çaya çağırdıysa ya da evinize misafir gelecekse ya da arkadaşlara gidecekse çocuklarınızın mutlaka bunu yapmalısınız. Çünkü görünümüyle zaten muhteşem bir kurabiye. Ve bunları daha sonra böyle bitirdikten sonra hemen 170 derece fırında, aman dikkat edin, hemen ayarını çok yüksek ayarlamayın. Önceden ısıtılmış 170 derece fırına koyun ve 15 ya da 16 dakika, 17 dakika durdurun arkadaşlar. Çünkü bunlar kızarmayacak. Mantarların beyaz olması önemli. Bir de ben böyle küçük, kocaman, küçük demeyeyim de kocaman bir mantar yaptım. Böyle hani mantardan evlerimiz olsun isteriz demiştik ya şirinlere bakarken. Böyle güzel bir tatlı böyle mantar yaptım arkadaşlar. Böyle çocukların da çok hoşuna gidecektir eminim. Siz de böyle yapın bir şeyler. Çocuklarınızı sevindirin, hoşlarına gitsin ya da beraber yapın. Hem de etkinlik yapmış olursunuz. Böyle bastırın çikolataları, damla çikolata bunlar. Bastırın üstüne, böyle düşmesinler. Böyle daha sonra da çatalla böyle kenarlarından ben bir çizik attım bunların. İyice batırıyorum ki böyle tekrar düşme yapmasın diye ve eriyip gitmesin. Bakın ne kadar güzel oldu. Hemen çatalla da şöyle çizikler attım. Mantar görünümünü vermesi için böyle çatlaklıklar olsun diye. Ve buraya kadar izleyen arkadaşlar şimdiden herkese çok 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 teşekkür ederim. Ve abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz abone olmak ücretsiz. Eğer ki videomu da beğendiyseniz beğeni butonuna basarsanız ve hangi yaş grubu izliyor gerçekten bunu çok merak ettim. Ve şirinleri hatırlayanlar var mı acaba içinizde? Lütfen bunu da yazın. Ve daha sonra bu 170 derecede kızarttığım hemen kurabiyelerimi aldım. Tabağıma servis etmek için koydum. Ve kocaman bir kurabiyem oldu arkadaşlar. Şimdiden herkese afiyet olsun. Tekrardan teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Hoşça kalın, mutlu kalın. Gününüz güzel geçsin.